Yapılacak bir şey var mı? Geçmiş olsun. Motosiklette yola çıkmak sanıldığı kadar kolay değil sevgili dostlar. Bunun bir hazırlık aşaması var. Belli başlı yapmanız gereken, sürüşe çıkmadan önce almanız gereken güvenlik önlemleri var. Bunlar neler? Bunlara bir bakalım. Ben neler yapıyorum? Sürüşe çıkmadan önce nasıl bir hazırlık aşamasından geçiyorum? Hemen bunu sizlere göstermek istiyorum sevgili dostlar. Yani öyle sanıldığı gibi hemen e, kontağı çalıştır, marşa bas, gazı ver, git olmuyor maalesef. Belli başlı güvenlik önlemlerimiz var. Bunları aldıktan sonra neler yapıyorum bir bakalım. Şimdi hazırsanız başlıyoruz sevgili dostlar. Altından kedi çıktı. Selamlar Hobi Kafası kanalı dostları. Hepiniz hoş geldiniz. Yine motosiklet hobisiyle beraber birlikteyiz. Karşınızdayız. Şimdi sürüşe çıkmadan önce önce ne yapıyoruz? Tabii motosikletimiz kapalıysa bunu hemen açıyoruz. Ben şimdi bu brandayı kullanıyorum ama çok yağmurlu aşamalarda bunun üstüne bir branda daha örtüyorum. Bu çünkü ince, çok koruyucu değil. Bunu neden takıyorum? Bu koruyucu amaçlı bir şey değil. Bu sadece rüzgardan dolayı bu yukarı kalkmasın diye önlem aldığım bir kilit. Ucuz bir kilit. Çünkü güvenlikli bir sitede olduğu için disk kilidi falan kullanmıyorum. Bu alarmlı disk kilitleri var ama alarmlı disk kilitlerinde şöyle bir durum var. Bunu takıp üzerine tenteyi taktığım zaman tente her vurduğunda alarm ötmeye başlıyor. O yüzden onu şu anda kullanmıyorum. Kullandığım zamanlarda ise alarmını aktif hale getirmiyorum eğer kendi evimin olduğu yerde park ediyorsam. Şimdi bu örttüğüm brandayı açalım. Bu brandanın da şu kısmında, alt kısmında bir tane kelepçe var. Mandalı açıyorum. Altından kedi çıktı. Orada mıydın sen? Hava güzel, niye oraya girdin? Selenin üstüne şöyle küçük bir kilim gibi bir şey kullanıyorum. Buradan buna düşmesin diye de sabitliyorum lastikle. Bunu neden yapıyorum? Demin gördüğünüz gibi kediciklerimiz üzerine oturduğu zaman hem seleye zarar vermesin, hem oturursa da bunun üzerinde rahat rahat otursun diye. Yani hem onlar mutlu hem ben mutlu olayım, seleme zarar vermesinler diye yapıyorum. Şimdi gidonun kilidini açıyorum. Ondan sonra Anahtarımı takıyorum ve bekliyorum. Bazen ee, aslında bu eski tip motosikletlerde oluyor. Bunlarda o kadar gerek yok motosikleti açıp ısıtmaya, hani bir beş on dakika çalışsın hesabı oluyor ama e, bu motosikletlerde aslında ona gerek yok. O eski motosikletlerde işe yarıyordu, olması gerekiyordu. Ama çok sıkıntı olur mu? Olmaz. Siz yapabilirsiniz. Yani çok bir şey olmaz. Zararı, faydası, herhangi bir şeyi ben zararını görmedim. Şimdi dostlar, evet, geliyoruz hazırlık aşamasına. Bu hazırlık aşamasında havanın durumuna göre giyeceğim ekipmanlarıma karar veriyorum. Şimdi hava güzel ama akşama doğru soğuyacağını bildiğim için bir iki saate ona uygun ceketimi alıyorum. Size ceketimi de göstereyim. Bu Rebel Horn'un Vandal motosiklet montu. Bu gayet güzel. Bunun içinde rüzgarlığı da var. Bu e, sizi koruyabiliyor. Soğuklara karşı güzel. Şimdi bunu giyeceğim ben. Şeyi çıkartmadım içinden. E, sadece bağlamayacağım. Önüm açık kalacak. Üşümeye başladığım noktada şu kısmı da içindeki rüzgarlığı bağlayacağım. Onun haricinde bir de daha soğuklar için Helt'in bir montu var. Bu Alman markası. Bu gayet güzel, sıcak tutuyor. Hoşuma gidiyor. Sırt korumaları da var. Korumalar her şeyi yerinde. Bunlar suya dayanıklı mı sevgili dostlar? Bunlar öyle çok yoğun bir suya dayanıklı değil maalesef. Ama sizi yağmur yağdığında e, önleminizi alacak kadar e, bir zaman kazandırıyor. Hemen su geçirmiyor. Bunları da yakından isterseniz daha sonra gösteririm size. Daha sonra seçeceğim. Duruma göre giyeceğim. Botlarımı giyiyorum. Burada X'de formanın iki ayakkabı var. Motosiklet ayakkabısı. Bu daha böyle kış, yağmur, çamurlu şeylerde giymeyi tercih ediyorum. Bunun retro görüntüsü güzel oluyor. Bunda daha gündelik yürüyüş yapacaksam eğer bu ayakkabılarla biraz daha yürüyüş rahat oluyor. Ama şu anda ayağımdaki botları giyeceğim. Bunları şu an için giymiyorum. O günkü yapacağım, e, taşıyacağım durumlara göre farklı farklı çantalarım var. Bugün bunu seçtim çünkü çekim ekipmanları da içine koyuyorum. E, tripodlar olsun, monopod olsun, her şeyi alıyorum ve ona uygun da e, genelde önce Revit'in yazlık eldivenlerini takıyorum. Üşürsem diye de yine Revit'in kışlık olanı var. Bunu yanıma alıyorum, çantaya atıyorum.
Hemen kendimi bunaltmak istemiyorum çünkü. Eldiven işini hallettikten sonra bacak çantam, bacak çantam olmazsa olmaz. İçine ruhsatı falan koyuyorum. O gün giyeceğim, e, eğer helti giyersem genelde bunu takıyorum ama e, bu tür vandalı giydiğim zaman da bu siyahı kullanıyorum. Şimdi farklı olsun. İkisinin de aynı olmasına gerek yok. Podyuma çıkmıyoruz nasıl olsa. <laughs> Botlarımızla uyum sağlar. Bu bacak çantası benim için çok önemli. Ben anahtarlarımı, ruhsatımı, gerekli hemen ulaşabilmek istediğim şeyleri buraya koyuyorum. Şu sağlığa zararlı olan ürünleri de buraya koyuyorum. Telefonumuzu da buraya koyuyorum. Sonra bufflarımızı takalım. Bu buff'ın bir tanesini boynuma takıyorum şu şekilde. Neden? Çünkü bazen bunun şeyleri, kayışları veya ee, kaskın kayışı boğazımı sıkabiliyor, sıkıntı yapabiliyor böyle sürtünmeden. O yüzden onu ayrı takıyorum. Ve en sonda kaskımızı hazırlıyoruz. İnterkomumuzu aktif hale getiriyoruz. Şöyle size kaskımı da göstereyim. H C C Rafa yetmiş bir karbon. Karbon olması sevgili dostlar gayet hafif ve e, ergonomik bir yapısı var. İç petleri çok güzel. Hafifliği çok güzel ve üzerinde bunun e, Sena firmasının yaptığı Smart H C C interkomu var. Kendi yuvası var. Öbür diğer interkomlar gibi böyle koskocaman böyle abartı bir görüntüsü olmuyor. Yuvaya takıyorsun içine. Tertemiz mis gibi, varla yok arası burada gördüğünüz gibi çok uyumlu bir şekilde çalışıyor. Bu Smart H C C diye geçiyor. yirmi bir B on biri var. Bir de ee, kaçtı yalan olmasın? yirmi bir. Bir, bir versiyon daha var. Onu şimdi hatırlayamıyorum. Yalan olmasın, yalan bilgi vermeyeyim. Bunu da takınca motosiklet üzerine geçeceğiz. Ha, kaskı takmadan önce şunu da hemen göstereyim. Yola çıkmadan önce motosikletimizin lastiklerinin hava basınçlarını da kontrol ediyoruz. Gördüğünüz gibi aşamalar biraz uzun ama güvenliğiniz ön planda olduğu için bunları yapmanızda fayda var dostlar. Bu hayat kurtaran bir ürün. Şimdi reklam olmasın, zaten gördüğünüz şeyini ama Bu hava pompasıyla yola çıkmadan önce lastiklerimizi kontrol edeceğim. Bunun içerisinde araba için de var. Araba için denedim ama yani bir S U V model için dört taneyi şey yapmaz yani. Doldurmaz. Şimdi motosikletin ön lastiklerine ben yirmi dokuz basıyorum. Bakalım inmiş mi? İnmemiş. otuzda. Neden? Çünkü artçı almıştım. Şimdi indirmiş oldum. <laughs> Ya bu vidalı olmasının sıkıntı tarafı burada. Bak yirmi yedi indi, gördün mü? Şimdi ben bunu biraz fazla vereceğim. Çıkartırken yine otuz yapacağım. otuz yaptım. Çıkartırken de bir miktar hava kaçıracağı için hemen çıkartıyorum. Tıpasını da takıyorum. Bunlara biraz fazla basmıştım. Öne normalde yirmi dokuz, arkaya otuz altı basılıyor. Ama artçı veya yükün olduğu zaman biraz daha fazla basabiliyorsun. Arkayı da kontrol ettikten sonra yola çıkmak için bir aşama daha kat etmiş oluyoruz. Evet, şöyle lastiklerimizi kontrol ettik. Zincirimize bakıyoruz. Benim zincirimde çok hafif bir bollaşma var ama yakında rodaja gireceği için şu anda ellemiyorum. Ee, beni idare eder. Onun haricinde şöyle bir motorunuzun etrafından gezerseniz, dolaşırsanız sağda solda bir sıkıntılı durum var mı diye. Eğer sıkıntılı bir durum yoksa yola çıkmak için artık hazırız. Evet, kaskımızı, kıyafetlerimizi, her şeyimizi tamamladık. Kontrollerimize de baktık. Sevgili dostlar, buraya kadar her şey tamamsa motosikletinizi atıp çalıştırıp, e, ve duanızı okuyup yola koyulabilirsiniz. Şimdi biz de motosikletimizi çalıştıralım. Siz de bu sırada abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Bir beğeni ve yorumlarınızı bizden esirgemeyin.
Yapılacak bir şey var mı? Geçmiş olsun.